Denizli ili Tavas ilçesi Nikfer Mahallesi'nde üretilen nikfer bezinin yörede yaklaşık 700 yıllık bir tarihsel geçmişi bulunmaktadır. Köklü bir geçmişe sahip nikfer bezi dokuma işlemi yörede hala devam etmektedir. Doğal pamuktan üretilen ve sağlamlığı ile bilinen nikfer bezinin üretim yeri olan coğrafi bölge ile ün bağı bulunmaktadır.
Kalın bir kumaş olan nikfer bezini diğer dokumalardan ayıran en önemli özellik, dokumada kullanılan atkı ipliklerinin beze uygun şekilde kalın bir biçimde elde edilmesidir.
Kimden öğrendin bu işi?
Biz kendi analarımızdan. Analarımızın işi buydu ya.
Peki hep dokudun mu çocukluğun? Kaç yaşından beri?
Çocukluğumdan beri böyle dokuyorum işte.
Ne yapıyordunuz dokuduklarınızı sonra?
Satıyoruz.
Yaptığın işin adı ne?
Sırçan. Bedrik.
Bedrik. Hangisi bedrik?
Hu bedrik, hu sırçan.
Sıçan.
Hu çıkırık.
Sıçan.
He.
O sıçan, bu bedrik.
Öyle sırçamız olursa hu çoğalır.
Sıçan.
Eğirme işlemi çıkrık yardımıyla yapılmakta ve az bükümlü kalın iplikler elde edilmektedir. Çıkrıkta bükülen atkı iplikleri bobine sarılarak yörede sıçan adı verilen yumak haline getirilir. Bu yumaktaki iplik yine çıkrık yardımıyla masır haline getirilerek dokunmaya hazır hale gelir. Masırda sarılmış iplik mekik adı verilen aletin içerisine yerleştirilir ve dokuma işlemine başlanır.
Ne yapıyorsun, bu yaptığın işe ne diyorsun? Hayır hayır, şimdi yaptığın ne bu? Şimdi?
Masır, masır.
Masıra ne yapıyorsun?
Mekiği geçiriyorsun, dokuyor.
Hayır, ip mi eğiriyorsun?
İğiriyor.
Ha.
İğirmesi ayrı.
İğiriyorsun bak, o iğne var.
Ha, şimdi ne yapıyorsun?
İpi masıra.
Masıra aktarıyorsun, öyle mi?
He.
Masıra sarıyorsun.
Daha iyiyim.
Bak bunu yavaş yavaş. Bak şöyle bak. Sen tep adına bu pamuğu şeyden başından girmesi de.
Şunun adı ne?
Bunun işi çok.
Bunun adı ne?
Çıkırık.
Çıkrıkta. Şu da masır.
Bu da masır. Bu da iyi.
İyi.
Bak oradan sonra şu şunun içi giriyor bak.
Bak oraya geçiriyorsun, masır diyor.
Bir ölçüsü var mı peki? O sardığın masırın bir ölçüsü var mı? Ne kadar süre sarıyorsun?
Gel. Zor, bunun işi zor, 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 zor. Zor, daha bak orada.
Hocam peki siz sıfırla başlayın da.
Bazen ben düzenliyorum.
O pamuğu yerine başlayın.
Evet.
Pamuğu iple yap. Adamın mesela yani tam pamuk. Yani tek tek tek. Bunun üzerine
Sadece atkıda mı, çözgüde mi kullanıyor, atkıda da mı?
Atkı bu.
Atkıda kullanıyor, çözgüde de mi?
Çözgüsü ayrı, çözgü şu.
Bunun içinde bir şey yok demek ki.
Yok, yok, yok.
Şu da pamuk şu.
Kendi top oluyor böyle.
Bükümlü ayrı geliyor. Bu atkı şu bak.
He.
Bire bire, bire bire, ora korun, bire bire alı alı ularım.
Çıkıyor. Ha.
Ora korun, ora korun.
Tamam, mantıklı.
Kuzudan çıkarma.
Çıkarmıyor, düğümlüyor, oluyor.
Çıkart baş olmaz o.
Anladım.
Böyle, böyle bire bire.
Ha.
Akşam kadar ularım ben buna.
Nikfer bezi, çukur tezgah olarak bilinen ahşaptan imal edilmiş geleneksel el tezgahlarında geleneksel yöntem ve teknikle üretilmektedir.
Kücü.
Ha, kücü şu.
Ankaralaşan türkü çektiği bak.
Ha.
Hana.
Daraktı kücü kaldı.
Ha.
İp attım ucu kaldı, daraktı kücü kaldı dediği gibi. Bu kücü, bu darak.
Evet.
Bak bu kücü adı.
Tefe dedin, tefe dedin demin.
Bu tefe.
Ha, o da tarak marası.
Bunu gelmin derler.
Vermiş şu.
Bu mekik.
O şu demir, demir.
Bu çımbar.
Çımbar. Şunlar
Bunlar tef işte tefe.
Tefe.
Oradan gel. Bu ayaklıma. Bak basıp baktığım bak. Basıp baktığım içine.
Ha.
Bak.
Nikfer bezi, bez ayağı tekniği ile dokunmaktadır. Dokumanın üç temel aşaması ağızlık açma, atkı atma ve tefe vurma mekanizmasıdır. Her çözgü ipliği bir gücü gözünden ve taraktan geçirilir. Dokunacak kumaşın örgüsüne uygun olarak bir atkı atılmadan önce üstte bulunması gereken çözgüler, gücülerin bağlı olduğu ayağa basılması suretiyle yukarı kaldırılırlar. Böylece mekiğin arasından geçeceği ağızlık adı verilen bir açıklık meydana gelir. Açılan ağızlıktan atkı ipliği mekik aracılığıyla geçirilir. Buna atkı atma denir. Bu işlemden sonra dokumanın üçüncü aşaması olan tefe vurma işlemi ile iplik sıkıştırılır. Bu işlemlerin tekrarı ters ayak ile yapılarak dokuma işlemi devam eder.
Daha düzgün biliyor musun?
Evet.
Bu düzgün bak yani diyor ya olur mu olur diyor ama yok bu düzgün oluyor.
Bu ipi de o getiriyordur ama aynı. Bu öyle denk gelmiş.
Ama O teyze neyse.
Nereden geldi?
Ee,